Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Limit yayınlarından çıkan 9. sınıf soru bankasının şu beyaz kitabın testlerini çözmeye devam ediyoruz. Birinci dönem, birinci ünite ve ikinci ünitenin testlerini çözmüştük. Sadece ikinci ünitenin tarama testleri kalmıştı. Onları çözmemiştik. Onları size ödev olarak bırakmıştım. Şimdi ise üçüncü ünitenin testlerini çözmeye başlıyoruz. Üçüncü ünitemiz akışkanlar ünitesidir. Önce katı basıncıyla ilgili 4 tane test var. O testleri çözeceğim. Daha sonra ise sıvı basıncına geçeceğim. Şimdi zaman kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Birinci soru ne diyor? Bakın, basınç ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Yani bir kavram sorusuyla başlıyoruz. Basınç vektörel bir büyüklüktür demiş birinci yargıda. Hayır, basınç büyüklükle ifade edilen skaler bir niceliktir. Yani basınç denildiği zaman yön kavramı olmadığı için vektörel bir nicelik olmadığını söylüyoruz. Dolayısıyla bu birinci yargı yanlış. İkiye bakıyoruz. Katı cisimler ağırlığından dolayı bulundukları yüzeye basınç uygularlar. Bakın, basıncın tanımı neydi? Birim yüzeye uygulanan kuvvet, yani F bölü S idi. Katı cisimler ise ağırlığından dolayı dokundukları yatay yüzeye, eğik yüzey de olabilir tabii ki, yüzeye basınç uyguluyor. Bu durumda P eşittir G bölü S de denilebilir. Bakın A da denilebilir. Yani şu G katı cismin ağırlığı, ağırlık da bir kuvvet olduğunu biliyorsunuz. İkinci yargı doğru. Üçe bakıyoruz. Basınç birimi kuvvet birimi ile yüzey alanı birimine bölümü ile bulunur. Tabii ki bakın, madem basınç birim yüzeye uygulanan kuvvet, yani kuvvet bölü yüzey alanıysa basınç birimi de kuvvet biriminin Newton, kuvvet birimi yüzey alanı ise metrekare olduğu için Newton bölü metrekare, bu Pascal olarak ifade ediyoruz. Bu da doğru. Buna göre cevap E seçeneğidir. İkinci soru. Aşağıda bazı birimler verilmişti. Buna göre bu birimlerden hangileri basınç birimi olarak kullanılabilir diye soruluyor. Az önce yaptık. Bakın, basıncı madem F bölü A olarak tanımladık. Kuvvet birimi Newton, yüzey alanı birimi de metrekare olduğu için Newton bölü metrekare basınç birimi, bunu Pascal olarak ifade etmiştik. Yani bu Pascal da basınç birimi olarak kullanılabiliyor. Joule bölü santimetre kare denmiş. Bu ise basınç birimi olarak kullanılamaz. Ya zaten Joule nedir? Bir enerji birimidir. Dolayısıyla enerji birimini yüzey alanına bölmekle basınç elde edilemediği için bu olamaz. Cevap 1 ve 2 D seçeneğidir. Üçüncü soru. Basıncın azalması bazen insan yaşamını kolaylaştırırken bazen de insan yaşamını zorlaştırdığı görülüyor. Buna göre işlemlerden hangileri basınç azaltılarak insan hayatını kolaylaştırmıştır diye soruluyor. Yani basıncı artırmanın avantajları da var, dezavantajları da var. Aynı şekilde basıncı azaltmanın yine avantajları ve dezavantajları da var. Duruma göre değişiyor. Bakın bunlardan Birincisi ne diyor? Çim sahada top oynarken krampon adı verilen vidalı ayakkabılar giyilmesi. Bu vidalı ayakkabılar giyildiği zaman yüzey alanı küçülüyor. Yani P eşittir F bölü A bağıntısına göre. Bakın şu F ağırlık kuvveti sporcunun yüzey alanı küçüldüğü zaman daha büyük bir basınç uyguluyor. Daha büyük basınç uygulaması ise manevra kabiliyetini artırıyor. Bize azaltmak demiş. Burada ise artırmak söz konusu olduğu için bu olamaz. İkiye bakıyoruz. Karlı ortamda daha rahat yürümek için tabanı daha geniş olan kar ayakkabıları giyilmesi. İşte bu kar ayakkabıları giyildiği zaman, yani A değeri arttığı zaman o zaman işte basınç azalacak. O basıncın azalması karda daha az batmaya neden olduğu için rahatlıkla yürünebiliyor. Bu bir avantaj sağlıyor. Bu doğru. Üçe bakıyoruz. Ekmek kesmek için kullanılan bıçakların belirli aralıklarla bilenmesi. Bıçakların bilenmesi demek yüzey alanı, yani ağız kısmının yüzey alanını küçültmek demek. Bakın o küçülttüğü zaman basınç artacak. Daha az bir kuvvetle rahatlıkla kesebileceğiz. Halbuki bize azaltmak denildiği için bu da olamıyor. Cevap yalnız 2 B seçeneğidir. Dördüncü soru. Yukarıdaki uygulamalardan hangileri basıncın azaltılması amaçlanmıştır? Basıncı azaltmak için yüzey alanını artırmamız gerekiyor. Çünkü basınç eşittir F bölü A. Asfalt düzleme makinesinde ağır silindirlerin kullanılması. Bakın silindirin tam böyle yüzeyi temas ediyor. Yani küçük bir alan. Geniş değil bakın. Dolayısıyla A yüzey alanı küçüldüğü için basınç artıyor. Basıncın artması ise asfaltı daha iyi sıkıştırması amaçlanıyor basıncın artmasından. Burada basıncın artırılması amaçlanmıştır. Halbuki bize azaltılması diyor. Bakın tekrar altını çiziyorum. Bu olamaz. İkiye bakıyoruz. Futbol ayakkabılarının tabanında sivri dişler kurulması. Bu da yine azaltma, az önce de söyledik. A alanı küçüldüğü için basınç artıyor. Basıncın artması çimlere daha fazla gömülmesi nedeniyle manevra kabiliyetinin arttığını biraz önce de söylemiştik. Bu da olamaz. Üçe bakıyoruz. Ağır iş makinelerinde lastik tekerler yerine paletlerin kullanılması. Bakın şu paletler kullanıldığı zaman paletlerin yüzey alanı daha büyük olduğu için, yani A'nın büyük olması basıncın küçük olmasına neden olacak. İşte bu azaltılması burada amaçlanmış. Cevap B seçeneğidir. Beşinci soru. Birbirine dik iki düşey yüzeyin kesiştiği köşede şekildeki gibi yatay düzlemde dikdörtgenler prizması şeklinde bir cisim bırakılıyor. Buna göre cismin yaptığı basınç ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Bir defa şunu bilmemiz gerekiyor. Bakın bu ağırlığından dolayı şu yatay zemine bir basınç yapıyor. Şimdi bu ağırlığından dolayı düşey duvarlara bir kuvvet uygular mı? Hayır, uygulamaz. Bunu konu anlatımında da örnekleriyle anlatmıştık. Ona göre düşüneceğiz soruyu. Bakın ne diyor A şıkkında? Cismin zemine yaptığı basınç ağırlığının taban alanına oranına eşittir diyor. Evet, basınç eşittir.
Bunun ağırlığına G dediğimiz zaman taban alanı da A ise G bölü A yüzeye uyguladığı basınçtır. Bu doğru. Biz yanlışı arıyoruz. K duvarına uygulanan basınç L duvarına uygulanan basınçtan büyüktür demiş. İşte bu yanlış. Çünkü ne K'ya ne de L duvarlarına basınç uygulanmıyor. Söyledik bunu. Diğerlerine de bakalım. Zemine uygulanan basınç cismin ağırlığından kaynaklanır. Elbette ki basınç kuvveti burada ağırlık kuvvetidir. D'ye bakıyoruz. Ağırlık kuvvetinin düşey doğrultuda olmasından dolayı K ve L duvarlarına basınç uygulamaz. Bu da doğru. E'ye bakıyoruz. Cisme düşey yukarı yönlü kuvvet uygulanırsa yere yaptığı basınç azalır demiş. Bakın şimdi şöyle bir cisim düşünelim. Bunun ağırlığından dolayı yaptığı basıncı dikkate alalım. G bölü A dedik. Fakat şimdi yukarı doğru bir düşey olarak bir F kuvveti uygulanırsa bakın bu durumda basınç kuvveti G eksi F olacaktır. Bölü A yüzey alanı. Ne oldu? Zemine uygulanan net kuvvet azaldı bakın. O azaldığı zaman basınç da azalır. Yani bu ifade de doğru. Yanlışı sorduğu için cevap B seçeneğidir. Altıncı soru. Yukarıda kütle ve lastik genişlikleri verilmiş arabalardan hangisinin kumsalda kuma batma olasılığı diğerlerine göre daha fazladır? Ne zaman batma olasılığı daha fazladır? Basınç büyük olduğu zaman. Yani P basıncı büyük olursa o zaman batma olasılığı daha fazla olacak. Biz ne yapacağız? Hangi arabanın zemine uyguladığı basınç en büyük, ona bakacağız. Onun için hemen şöyle bakın, madem basınç ağırlık bölü yüzey alanıydı. Tek tek bakalım. A şıkkındakine P1 diyelim hatta buna. Bakın 1000 çarpı 10 diyebiliriz ya da hepsinde G olduğu için burada kütleler verilmiş. Normalde ağırlık nedir? G eşittir mg'dir. Yani kütleyle yer çekimi ivmesini çarpıyoruz. Çarpı G de diyebiliriz çünkü üçünde de aynı olacak. Bölü taban alanı. Bir lastiğin taban alanı 4A ise 4 tane olduğu için 16A diyoruz bakın. P2 yazalım. 600 çarpı 10 bölü 2 kere 4 8A olacak. P3 ise 800 çarpı 10 bölü 4A olacak. P4 ise bakın 600 çarpı 10 bölü 3 kere 4 12A olacak. Şuraya P5'i de yazalım. Bakın 1200 çarpı 10 bölü 3 kere 4 12A olacak. Burada dikkat ederseniz en büyük basıncın P3 olduğunu, yani Z aracının uyguladığı basıncın en büyük olduğunu şu verilen değerlerden görebiliyoruz. Cevap C seçeneğidir. Yedinci soru. Görsellerde bazı eylemler belirtilmiştir. Buna göre eylemlerden hangileri sırasında varlıkların bulundukları yüzeye yaptıkları basınçlar sabittir diye soruluyor. Yine basıncı hatırlayalım. Basınç eşittir F bölü A idi. Bakın bir tane formülümüz var. Bu formülü doğru yorumlamak gerekiyor. Şimdi burada neye bakacağız? Basıncın sabit olabilmesi için hem kuvvetin, yani basınç kuvvetinin hem de yüzey alanının sabit olması gerekiyor. Bakın birinci şekilde Bu insanın ağırlığı basınç kuvvetidir. Ama yüzey alanı sabit kalıyor mu? Bakın arada öbür ayağını kaldırıyor, diğer ayağını basıyor. Bazen çift ayakla da basabilir. Dolayısıyla yüzey alanı sürekli değiştiği için burada basınç sabit değil. İkinciye bakalım, iş makinesinin ilerlemesi. Burada paletlerin yüzey alanı, yani zemine dokunduğu yüzey alanı sürekli aynı kalıyor. Yani A sabit. A sabit olunca basınç da sabit diyoruz. Burada ise yine varilin ağırlığı değişmiyor. Hatta silindir şeklinde olduğu için sürekli yüzey alanı da, yani yuvarlansa, öteleme hareketi yapsa bile yine ne yapıyor? Yüzey alanı sabit. Dolayısıyla burada da basınç sabit diyoruz. Üçe bakıyoruz, çocuklar sekerek hareket etmesi. Yine burada bakın sekerek koşturuyorlar böyle. Ayaklarının biri yerde, diğeri havada. Sürekli A alanı değişebiliyor. Birini basıp diğerini kaldırıyor. Bazen ayağının ucuyla basabiliyor. A değişken. A değişken olduğu için burada da sabit değil. Buna göre 2 ve 3 sabit olduğundan cevap B seçeneğidir. 8. soru. İki farklı yüzey alana sahip özdeş tuğlalardan oluşan X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi yatay yüzeye konulmuştur. Cisimlerin yere uyguladıkları basınçlar sırasıyla Px, Py, Pz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Basıncın ağırlık bölü yüzey alanı olduğunu hemen belirtelim. Yüzey alanı yerine A da kullanılabiliyor, S de kullanılıyor. Burada S olarak verilmiş. Bakın burada 2S yüzey alanı üzerinde. Burada da S, şurada da S yüzey alanı üzerinde. Px'i yazacak olursak hemen G bölü S olarak yazıyoruz. Py ise bu tuğlalar madem özdeş 2G'dir toplam ağırlık. Yüzey alanı ise 2S'dir. Yani ikiler sadeleştiği için bu da G bölü S kadardır. Z ise bakın yine 2G ağırlığı fakat yüzey alanı S olması nedeniyle bu daha büyük. O halde Px ile Py'nin eşit olduğunu, PZ'nin ise bunlardan daha büyük olduğunu buradan görebiliyoruz. Buna göre cevap B seçeneğidir. 9. ve son soru. Ertuğrul basıncın yüzey alanına bağlı olup olmadığını test etmek için bir deney düzeneği hazırlaması gerekiyor. Buna göre Ertuğrul'un hazırladığı düzenek aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Şimdi dikkat edin, basıncın yüzey alanına bağlı olup olmadığını test etmek istiyor. Şimdi basıncın bakın G bölü A olduğunu bildiğimize göre madem yüzey alanına bağlı olup olmadığını anlamak istiyoruz, o zaman şu ağırlık kuvvetini sabit tutmamız gerekiyor. Yani bu değişmemesi gereken bir nicelik. Burada değişken olan A niceliğidir. Yani yüzey alanıdır. Sabit tutulan değişken ağırlık, A ise sürekli değişen olması gerekiyor ki bakalım büyük yüzey alanı üzerine konulduğu zaman, küçük yüzey alanına konulduğu zaman basınç ne oluyor? Nasıl değişiyor? İşte onu belirlememiz gerekiyor. Bir defa A şıkkı olamaz çünkü G'ler değişiyor. Bakın şu G'ler sabit değil. G'nin sabit olduğu iki tane şık var. Dikkat edin. C ve D şıkları, diğerlerinin zaten G sabit olmadığı için eliyoruz. C şıkkında ise sürekli aynı yüzey üzerine konulmuş. O zaman ben yüzey alanına bağlı olup olmadığını buradan anlayamam ki. Fakat D şıkkında dikkat ederseniz şu yüzey, geniş yüzey daha Küçük yüzey üzerine konulduğunda bu süngere batma miktarına bakarak basıncın büyüklüğünü karşılaştırabiliriz. Çünkü basınç ne kadar büyükse sünger o kadar fazla aşağı doğru esneyecek demektir. Buna göre cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, basınç konusunun yani katı basıncının birinci testini çözmüş bulunuyoruz. 4 tane test olduğunu başta söylemiştik. Diğer testleri de sırasıyla çözüp yükleyeceğim. Siz de kitaptan testleri çözdüğünüzde yapamadığınız soruları videoyu izleyerek rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer elinde kitabı olmayan arkadaşlar varsa önce soruyu durduruyor, kendisi bir çözmeye çalışıyor, sonra çözümü dinliyor. Bu sizin için daha faydalı olacağını sürekli zaten tekrarlıyorum. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim.